O zaman gelin ve damat adayım Pınar ve Can geliyor. Bravo! Can ve Pınar. Pınar zaten güzelsin. Ne güzel olmuşsun annem ya. Değil mi?
Teşekkürler.
Birazdan kınası yakılacak Pınar'ın. Kendini nasıl hissettin buraya çıkmadan önce?
Daha önce deneyimim olmuştu ama sanki ilkmiş gibi.
İlk gibi değil mi?
<laughs> İlk, evet.
Önemli olan o. Bir de Can'la olması. Can'la kına yaptınız mı?
Tabii ki.
Kendi kendinize yok.
Tabii ki. <laughs> Yok, hayır.
Yaptınız mı?
Yok, yapmadık.
Yapmadınız. Hiçbir şey yapmadınız. Yani bir de sevdiğin adamla. Çok istediğin.
Öyle.
İkisi de yalnız. Bu çocukları salıyorlar benim başıma. Sahipsizler gibi. Aslında sahipsiz değiller. Aslında Can'ın anneannesi Gülseren Hanım Can'ı çok seviyor. Dedesi Tuncer abi Can'ı çok seviyor. Ama bir inat oldu. Olsun, gönülleri alınır onların bir şekilde. Ama Pınar'ıma yazık ediyorlar ya.
Yani biraz <laughs> öyle oluyor ama.
Vallahi kıyamam. Kim olsun isterdin burada kınanda?
Babam.
Her şeye rağmen.
Babam.
Anne?
Yok, annemle pek aramız iyi değil zaten. De babam olsun isterdim.
Genelde kızlar annesini ister. Her şeye rağmen babam olsun isterdim dedi.
Peki, şöyle alıyorum çocuklarımı. Birazdan kınalar yakılacak. Birazdan Can'ın ve Pınar'ın kınası yakılacak. Şimdi diğer sanatçı arkadaşım geliyor. Çok sevdiğimiz canım arkadaşım, güzeller güzeli Nadide Sultan geliyor.
Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar? Dün neler söylerdin, bak bugün caydın. Böyle mi yapardın sevmiş olsaydın? Sana ben tapardım benim olsaydın. Seni nereden gördüm, görmez olsaydım. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar? Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan insana böyle mi yapar? Dünyaya geleli bir gün gülmedim. Senden bıkıp başkasına gönül vermedim. Şimdi ben aşkınla bir serseriyim. Seni Nereden sevdim, sevmez olsaydım. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar? Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan insana böyle mi yapar? Hadi beraber. İnsan olan sevdiğine böyle mi? Hadi Yağız. Hadi. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine. Hadi arkadaşım bir kere de sen söyle. Yüreğimde yara Ay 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 ay.
Bravo Çağlar. İnsan olan sevdiğine böyle mi
Hadi son kez siz söylüyorsunuz. Yüreğimde durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar?
Şimdi deminden beri Çağlar'a niye bakıyorum biliyor musunuz?
Söyleyecektin değil mi bunu?
Hayır hayır. Heh.
Anladım. Hemen böyle yaptı ya sana.
Çok güzel okumuşsun.
Ama çok güzel şarkı. Çağlar bunu oku.
Ay.
Ama güzel okumuşum değil mi?
Programda oku.
Çok.
Programda oku.
Söyledim zaten.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim. Sevgili Ferdi Tayfur'umuza, Ferdi abiye sevgiler, saygımız sonsuz ona.
İlk defa biliyor musun?
Çok güzel.
Şu anda söylüyorum.
Hadi ya.
Evet.
Buranın uğuru, ben size söylüyorum. Değil mi Yağız?
İnşallah.
Bu platformun, benim
Hayırlı uğurlu olsun.
Abla.
programımın uğuru.
Abla senin bize hakkın emeğin çok, senin uğrun çok büyük.
Ay Allah razı olsun.
Şerefim üzerine diyorum.
Ay canımsın ya.
En az yani 15 defa geldim.
Sana da iyi gelsin.
Benim canım o ya. Biz komşuyuz ama hiç buluşamıyoruz.
Nadideciğim bir de abla
Evet.
Çünkü o hep Esra'yla geziyor.
çok güzel okumuş.
Aa duydun mu?
Değil mi Esra'cığım?
Hep Esra'yla.
Vallahi nazara göze geleceğiz ya.
Esra Çekmeköy'de oturuyor.
Nadide.
Ben Sarıyer'de.
Vallahi nazara geleceğiz. Billahi nazara geleceğiz hepimiz.
Bana daha yakınsın. Niye gelmedin bana hiç?
En yakınlarımız da böyle konuşursa.
Beni evine çağırmadı. Bütün zamanlarını buna ayırıyorsun.
Bence orada birbirinizi yiyin siz.
Beni var ya bir gün biri mahvedi, yolacak bir gün biri beni.
Ablacığım ben sandalyemi buraya aldım, araya hiç girmiyorum. İkisi yan yana.
Evet.
Fuat hocam.
Kıskanıyorum.
Ay çok şanslıyım. <laughs>
Şaka bir yana Esra benim konservatuvar sıralarından arkadaşım.
Üçü arkadaş.
Yılı söylemiyorum.
Bir dakika, Çağlar'ı da.
Çağlar da var.
Çağlar, Esra, ben hepimiz İTÜ Devlet Konservatuvarı'ndanız.
Evet.
Aa, helal olsun.
Üçü de.
Okulda yetiştiriyor ya.
Tabii.
Ya yapma ya.
Üçü aynı konservatuvarda arkadaşlar. Üçünün arasına ben girdim. Dolayısıyla beni paylaşamıyorlar.
Paylaşamayız.
Ha.
Ya vallahi.
Ne yapayım ben de nereye parçalanayım? Bir tarafımdan Esra çekiyor, bir tarafımdan Safiye çekiyor, bir tarafımdan Nadide çekiyor.
Ben ama en kibar benim değil mi? Ben arada böyle bir yokluyorum. Diyorum ki Seda sen diyorum bizim buraya taşınmışsın.
Yokluyor, evet.
Ben sana diyorum bütün Avrupa'ya, bütün Sarıyer'i gezdiririm diyorum.
Bütün Sarıyer'i gezdireyim diyor bana.
Hiç.
Sarıyer muhtarlığına sen kendi adaylığını koyabilirdin kız.
Tabii koyabilirim. Çünkü
Evet.
Seviliyorsun.
bak Kaan ufaklık var ya.
Evet.
Benim aynı benim gibi hiperaktif.
Allah bağışlasın.
Okuldan bir çıkıyor. Anne nereye gidelim? Sarıyer'de ne kadar yemek yenip oyun oynanan yer varsa hepsini ben biliyorum.
Hepsini biliyorlar aşkım.
Konya'mızın gururu.
Ah!
Öyle diyor.
Bir şey diyeceğim.
Öyle diyor.
Kızmayın, küsmeyin.
Abla diyor.
Bu kız yüzünden <laughs> seyrediyorum.
Bu kız yüzünden.
Ayşe için mi seyrediyorsun?
Hemşom.